Merhaba arkadaşlar, bugün ablamla birlikte milkshake yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün milkshake yapacağız. Gözümüz kapalı falan kağıtlarımız var burada arkadaşlar. Gözümüz kapalı kağıtlar falan çekeceğiz. Ne geldiyse mesela ketçap geldi, dökeceğiz. Öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, hadi geçelim. Hadi.
Hadi.
Taş kağıt makas hadi ilk önce.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt. <coughs> Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben tekrar ilk önce sen başlıyorsun hadi. Gözün kapalı ama.
Evet arkadaşlar, bana Ramazan şerbeti çıktı.
Bu Ramazan şerbeti çıktı. Ama ilk önce arkadaşlar biz unuttuk, şunları tanıtacaktık. Emir'cim sen kendi şeylerini tanıt.
Limon suyu, yumurta,
Mayoneze.
mayonez, süt,
Evet arkadaşlar, yumurta var bir de orada. Ben kendilerini tanıtayım arkadaşlar.
ketçap,
Ketçap acılı ama arkadaşlar, ağzı yakıyor. Üzüm pekmezi. Acı mı acı biberimiz var arkadaşlar, böyle bir şey. Sonra 7 günümüz var arkadaşlar. Sonra verme şey Ramazan şerbeti.
Ramazan şerbeti o da.
Ama Emir döküyor çünkü Ramazan şerbeti çıktı arkadaşlar. Şerbet yazıyor burada.
Dökelim efendim.
Yavaş. Tamam. Ama biraz daha koymam lazım.
Tamam.
Hı, tamam.
Tamam.
Ha arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şunu kendi tarafına alsan çünkü bunu döktüm ya. Evet arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben bugün oruçlu değilim. Yani sizin yanınızda bunu çekmek istemezdim ama yani çekmek zorundayım. Kaç gündür video atmıyorum. Bugün atayım dedim. Şunları yana atalım. Şimdi ben gözüm kapalı seçiyorum. Şunu seçtim. Hı. Arkadaşlar limon suyu ya. Ay bunlar da almış.
<laughs>
Ver.
Aç.
Hiç sevmem arkadaşlar. Hadi ya çıksana.
Bana şerbet çıktı.
Ay.
<laughs> Birazcık daha az koy.
Ha çok iyi ya.
Tamam sıra bende. Ben makyaj yapıyorum.
Limon sosu arkadaşlar. Limon suyu.
Seçtim.
Böyle. Hadi. Gözün kapalı mı seçtin? Ketçap. <laughs> Arkadaşlar ketçap.
Ya ketçap.
Böyle arkadaşlar çok acı ama.
Ve ben koyacağım.
Acı biber gibi. Dur açayım sana. Ay elimi taşıyayım. Dur. Dur dur sen sıkamazsın.
Ya ben sıkıyorum. Tamam ben sıkıyorum. Tamam tamam tamam.
Ha? <laughs> Üstünü sık kendi tarafına.
Oha.
Tam ikiniz birbirinizinkine sıkın. Muhammed seninkine sıksın, sen de Muhammed'inkine yap.
Tamam hadi. Ben seçiyorum arkadaşlar.
Aslında bu damlayasak koş git peçete getir.
Ketçap mı bu?
Peçete getir.
Peçete. Ben peçete getirdim.
Kaşık da getir.
Hadi yaz.
<laughs> Yiyeceksin Emir onu.
Ben evet az ketçap olun ya. Allah Allah.
Geldim arkadaşlar. Ah. Ay bu da senin şeyin arkadaşlar, getirmeyi unutmuşum bunu.
Ay tamam.
Tamam şimdi bende.
Tamam. Seç bakayım. Seç bakayım. <laughs>
Ay şu yere düşeni alayım arkadaşlar bari. Yazık.
Ne?
O ben çıkmak zorunda değildi var ya aslında.
Ne?
Acı biber suyu.
Acı biber suyu.
Arkadaşlar böyle.
Muhammed istediği kadar koyacak.
Ama Emir suyunu koyacaksın sadece, tamam mı?
Tamam.
Tamam tamam.
Döktü hepsini. Bir tane de biber at Emir içine.
Ha, ya iğrenç oluyor tadı, vallahi hiç sevmiyorum.
Aslında ben.
Emir bir tane de biber at. Emir istediğini yapabilir Hasan at.
Şimdi o ablasına kıyamaz.
Hayır, Emir istediğini yapabilir. Emir istediğini yap.
Tamam.
Ver.
Biber. Biber koyacağım.
Hadi koy bakalım biber.
Nasıl?
Koy bir tane biber içine.
Orada. Aa.
İğrenç kokuyor arkadaşlar ya, bakar mısınız? Böyle bir şey.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi Emir seçiyor. Ben
Seçtim.
<laughs> 7 gün arkadaşlar. Böyle bir şey. 7 gün.
Kendi tarafına koyayım.
Yavaş açalım da. Ben de koyacağım senin istediğim kadar.
Az koy ama süt müt çıkarsa şimdi dök şey boşa gitmesin.
Tamam, tamam. Oha, asla alamasan kaybetti kul oldu.
<laughs> Al kendi tarafına.
İçeyim mi lan?
Şimdi acaba yumurta kime çıkacak arkadaşlar? Yumurtamız da var böyle.
Şimdi sen seçiyorsun.
Şimdi arkadaşlar
Şimdi sen seçiyorsun.
üzüm pekmezimiz kaldı. Mayonezimiz, süt bir de yumurta kaldı arkadaşlar.
Tamam, şimdi sen seçiyorsun.
Şunu alalım bir.
Hadi.
Ben seçelim.
Gözünün kapalı seç. Ne?
Yumurta. <laughs>
Ya!
Ama dur, o kıramaz.
Ben kırabilirim.
Sen kır. Ben kırayım mı ya da?
Yumurta arkadaşlar böyle.
Emir sen
Ben
Sen
kıramazsın Emir, hayır.
bu kılıktı zaten.
kıramazsın sen de. Evet. Herhalde.
Oradaki tabağa vur sen at.
Ben sana koyacağım. Ben sana koyacağım. Ben sana koyayım ya.
Emir yumurta o. Emir yumurta zaten.
Ben koymak istiyorum.
Arkadaşlar battı her yer, ben şuna bakıyorum. Yani şurada kalsın sonra.
Tamam.
Emir sen de karıştır zaten.
Sonra ay içine kabuğu girmiş. Tamam.
Hadi seçin çabuk.
Tamam arkadaşlar Emir hadi sen arkadaşlar Emir seçiyor. Hadi hızlı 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 bakayım. Üzüm pekmezi arkadaşlar.
Ya!
Tamam. Şimdi karıştırıyoruz.
Arkadaşlar kahvaltıda yediğimiz şeyler.
Dur dur, daha çıkmadı. Mayonez.
Tamam hadi. Hadi bakayım.
Arkadaşlar sütle mayonez kaldı sadece.
Hadi bakalım süt Asenat'a çıksın.
Allah'ım.
<laughs>
Hayır çıkmasın istemiyorum. Sütüm bile kaldı. Bana mayonez çıktı arkadaşlar, mayonez. Böyle.
İyi bana süt.
Biliyordum çünkü orada süt yazıyor. Tamam. Ya da sonunda ikimiz kendimizinkine dökelim bence. Ay dur.
Ben kendime atamadım. Ben kendime atamadım.
Dur açayım dur. Arkadaşlar böyle şeyleri çok seviyorum. Aslında ben mayonezi de çok seviyorum.
Ay.
Dur ver ver.
Astım lan. Astım lan, ben astım.
Ver. Tamam dur şunları da.
Çekin.
Şunları da.
Emir az koy kendini.
Çek aslında bakayım.
Çünkü iğrenç. Böyle bordo siyah. Bir de beyaz ekleyince daha da kötü oldu arkadaşlar. Dur göstereyim arkadaşlar böyle Emir'in.
Karıştırın bir.
Dur bekle, benimki de böyle arkadaşlar.
Tamam karıştırın renkli. Getir yan yana getir. Asenat yan yana getirin karıştırayım.
Karıştırıyorum. Ay.
Arkadaşlar. Şunu çıkartabilir miyim?
Aslında. Hayır.
Hayır Asenat.
Uy. Arkadaşlar böyle sarı, beyaz gibi şeyler oldu ama.
Ay benimkini artık ketçap kokuyor oğlum.
Benimki yine acı biber kokuyor.
Koklayayım.
İğrenç kokuyor.
Benimki kahve gibi bir şey oldu.
Bitireceksiniz değil mi?
Hayır. Tabii ki de hayır arkadaşlar.
O zaman nasıl video çekiyorsunuz? Sen dilini vur çek.
Hayır. Tabii ki de hayır ya. Biz bir yudum iki yudum alacağız sadece. Bunu bitirebilir miyim arkadaşlar? Ben içinde acı biber suyu var.
Bana ben kendim...
Hadi için onu.
Hayır ya. Arkadaşlar içinde mayonez var. O yüzden beyaz görünüyor. İğrenç ya. Bunu içmek istemezdiniz gerçekten. Bir de ben şu anda da içmek istemiyorum. Koklayayım bir. Arkadaşlar ben bunu içersem kusarım belki de. Gerçekten.
Benimki acı biber kokuyor. Valla tadı kötüyse
Ya tam yumurtayı seviyorum. Hadi neyse ama pişerken seviyorum.
ben içiyorum.
Hayır ben karıştır köpüklü kahve gibi bir şey oldu benimki. Şuraları şey
Hadi için.
Tamam dur. Karıştıralım, benimki iğrenç duruyor.
Benim elime atıştı, ben içiyorum. Ben içiyorum.
Tamam sen hiç, ben şu kendimi karıştırmam lazım. Arkadaşlar iğrenç.
Aha benimki acı biber. Vallahi benimki acı biber.
İyi pekmez var.
Heh. İçmeyeceğim gibime geliyor arkadaşlar ya.
Vallahi ben içtim.
2 yudum, 3 yudum içeceksin.
İki yudum.
Bunu al. Arkadaşlar Emir'in içinkinin içinde sanki böyle kırmızı kırmızı şeyler varmış gibi.
Açma ben.
Kahve gibi.
Tamam benimki bitti.
Benimki de böyle şeyli, yumurtalı böyle krema gibi bir şey oldu sanki.
Ya git. Hadi bakayım.
Sen de iç.
Tamam.
Burnunu kapatırsam olur belki.
İçtim ben. Hiç bu daha içmemiş.
İçtim, tadı iğrenç.
Emir sen Asenat'ınkini dene, Asenat seninkini denesin.
<laughs> Bak ketçap arkadaşlar, seviyorum ketçapı. <laughs> İğrenç dedim.
Bu mayonez lan.
Arkadaşlar çok ketçap sıktığım için çok ketçaplı kokuyor.
Bu mayonez lan bir de yumurta.
Arkadaşlar iğrenç. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Evet.
Ya, hiç içmediniz ki.
İçtim ben.
Ben iki yudum içtim.
Sen iki yudum bile içmedin. Çocuk yine senden daha çok içti Asenat.
Ben içtim.
Çocuğunkini değil kendinkini içeceksin.
Evet iki yudum sen kendi. Birinci yudum. Bu da ikinci yudum.
İğrenç ya.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bu kadardı.
Da.
Kendi tarafına koy burası. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Allah bu kadardı.
Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar lütfen abone olun çünkü bu kadar şey içiyoruz. İğrenç şeylere bak, bunu içiyoruz arkadaşlar. İğrenç yani. Neyse arkadaşlar abone olun, yanındaki küçük zile basarsanız bütün şeylerimizden, yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.